Evet arkadaşlar, sizler için iki fincan birden yorumluyorum. Hangisini isterseniz ona niyetlenin. Kesmeden, bölmeden atabilirsem tek parça halinde atacağım. Atamazsam parça parça ya da tek parça halinde YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Önce yüzüklü fincanımızdan başlayalım. Bu her ne kadar yol gibi gözükse de ben bunu bir aile olarak görüyorum. Uzun olan erkek, kısa olan kadın. İki seven insanın yollarının kesişmesi ve karşı karşıya gelmeleri. Önemli konuşmaların olacağını da görüyorum. Bakalım içini açınca bize daha net söyleyecek neymiş bu önemli şeyler. Öncelikle küs olan iki insanın barışması diyebilirim. Bu evli iki insan da olabilir. Çünkü az önce erkek ve kadın olanın yanında iki de çocuk vardı. Ben bunu iki türlü yorumlayacağım. Hem evli olanlar hem sevgili olanlar da. İki türlü de yorumlamak istiyorum. Eğer sevgili iseniz ve uzamış bir ilişkiniz, geç kalmışlık varsa, hatta aileler bile tanışmış olabilir. Ama nedir? Sanki iki taraftan biri kaçamak yapıyor. Sürekli erteliyor gibi. Sürekli bahaneler üret- üretiyormuş gibi. Ama işin sonundasınız. Ee, ben artık önemli kararlar verip söz, nişan ya da nikah tarihi alma, uzamış ilişkinin neticeye varacağını görüyorum. Atınız var, kuşunuz var. Ee, nedir? Ee, murada erme, sonunu getirme ve e, altı gün ya da altı hafta içinde e, isteme ya da tanışma, belki de nikah gibi benzer durumlar içerine gireceğinizi de görüyorum. Çünkü burada hem mutluluk gözyaşları var, hem bir kutlama var, hem de ailelerin bir araya gelmesi gibi bir sürü etkinlik var diyebilirim sizlere. Eğer evliyseniz ve eşinizle problemleriniz varsa, ayrılmanın eşiğine gelmişseniz, hatta yataklara ayırmak ya da evlere ayırmaya kadar bu durum gitmişse, ben mevcut sorunların ortadan kalkması, karşı tarafın barışmak için size bir adım atması, sizden özür dilemesi, af dilemesi, yaptıkları için tekrar tekrar özür dilemesi gibi durum olacak. Ama burada nedir? İki türlü kapı var ya da iki farklı yol var. İki tarafa da açılıyor. Ya tükürdüğünüzü yalayıp olan biteni kabul etmek ya da direnmek. Ne olursa olsun bir daha bu fırsatı bulamayabilirsiniz çünkü. Ama çocuklar var. Bir de aileler var. Çünkü bu evliliği siz istediniz. E, boşanmanız da o kadar kolay olmayabilir. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünün. Kendi aileniz arkanızda mı?
Önce buna bakın. Sonra karşı tarafın ailesi, düşüncesi, buna da bir bakın. Sonuçta evet, iki, e, evlilik iki kişi arasında oluyor. Ama evlilik yaşamı aileler içinde oluyor. Eşinizin sizi sevmesi ya da sizin eşinizi sevmesi yeterli değil. İster istemez zamanla iki taraf da kendi ailesine doğru yöneliyor. Ve çocuklar da bu durumun ortasında kalıyor aslında. Onları da bir tarafa doğru yönlendirmek gibi çabası oluyor farkında olmadan iki insanın. Yani onlar bu işin en masumuyken ama iki tarafa çekilen e, ya da üzülen e, çocuklar oluyor. Sevgi ya da aşk zamanla hayat mücadelesine dönüştüğü için sürekli ya çalışmak, eksikleri tamamlamak, bir şey almak, satmak, ev alalım, araba alalım derken iki kişi farkında olmadan birbirinden uzaklaşıyor. Evliliğiniz sıradan monoton hale bürünmüş. İki tarafta zevk almıyor. Aslında ne siz onun isteklerine cevap verebiliyorsunuz ne de o sizin isteklerinize. Bu sebeple ya evlilik tek taraflı zoraki gidiyor ya da iki kişi e, mecburi beraber. Bunun için size kapı açılıyor ve şu cevabı veriyor. Sevdiğiniz insana zaman ayırın. İsteklerini görmezden gelmeyin. İletişim kurmaktan çekinmeyin. Ona karşı cesur adımlar atın. Yanında olun, güçlü olun ki o da sizin için güçlü adımlar atsın. Burada üçüncü bir kapı daha var ya da üçüncü bir yol. Ben bunun şans kapısı ya da şans yolu olduğunu görüyorum. Ben bu evliliğin bir şansı daha hak ettiğini görüyorum. Her şey düzene girecek. İki taraf da hatasını anlayıp birbirine sarılarak yollarına devam edecek. Bu birleşme ve barışmadan sonra aynı evi tekrar e, paylaşmaya, aynı yatağı tekrar paylaşmaya, birbirinize tekrar güven vermeye, dosta düşmana aileyiz, yıkılmadık, buradayız e, diyeceksiniz. Üzülenlerden çok bu duruma sevinenler daha çok olacaktır. Burada tabii ki en çok bu duruma e, sevinecek olan çocuklar. Tabii ki sonra da aileleriniz. Onlar da sizin ayrılmanızı, birbirinizden uzaklaşmanızı ya da boşanmanızı kesinlikle istemiyorlardı. E, nedir? Eğer bu fincanın başında niyetiniz bu şekilde ise kabul olacak inşallah. Takip, beğeni ve yorumlara kalp koyarsanız benim de duamı almış olursunuz canlar.
Allah sevenleri kavuştursun deyip para olan yani ikinci fincanıma geçiyorum. Haydi bismillah. Para para diye açalım fincanımızı. Ama öncesi bakın şurada dışında koşan biri var. Sanki bir yere yetişmek isteyen, başarmak isteyen, bunun için mücadele eden, koşturan biri. Belki sınavı, belki okulu, belki işi ya da kuracağı iş için mücadele ya da çaba gösteriyor. Ya da koşuşturuyor. Eğer böyle bir niyetiniz varsa inşallah çabalarınız ya da dualarınız karşılık buluyor deyip fincanımızın içinde neler var ona bakalım. Haydi bismillah, zor açılan bir fincan. Ey maşallah. Bana göre büyük bir karınca huzur anlamına gelir. Sorun, sıkıntılardan kurtulmak, huzura, mutluluğa ermek. Hayatınızda aynı zamanda ufak tefek değişiklikler yapacağınızı da gösterir ya da değişiklikler olacak. Karıncanın önünde de nasibi var. Hakkınız olanı almak, nasibinizi almak. Bunun için belki para harcadınız, avukat tuttunuz, mahkemeye gittiniz ya da ne bileyim başka yollarla bir şekilde denediniz. Ya diyor ki hakkını alacak, nasibini alacak, buna kimse engel olamayacak. Ee, bu yüzden çok uğraştınız. Beklediğiniz o emanet bir adım ötenizde olduğunu söylüyor. Bakın e, burada mantar var. En büyük anlamı sağlık. Sağlığa kavuşmak. Eğer ailenizde ya da kendinizde sağlık sorunları yaşayan biri varsa ya da test sonuçları bekliyorsanız, hastane kapısı bekliyorsanız nedir? Ee, bunun şifa bulması, sağlığına kavuşması. İnşallah bu anlamda güzel haberler alacaksınız. Bir de burada tam şöyle bir şey var. Kendi hatalarınızdan kaynaklanan ya da kendi yanlışlarınızdan kaynaklanan bir şeyi fark edip doğru yola doğru dönme. İşte bu nedir? Özellikle sosyal medya ya da sanal ortamda karıştırdığınız durumlar diyelim. Bu kumar olabileceği gibi yanlış insanlara güvenip arkadaşlık etmek de olabilir. Eğer bu durumu sürdürseydiniz, eğer daha fazla ileriye götürmüş olsaydınız önünü alamayacağınız sıkıntı ya da sorunlarla karşı karşıya kalama, kalabilirdiniz. Tehdit, para kaybı ya da benzeri durumlar. Bence poponuzu kaşıyın. Tam zamanında bu işten e, sıyrılmışsınız. Burada gözlük var. E, en yukarıda görüyorsunuz. Mağduriyet anlamına gelir ya da yanlıştan kurtulmak. Aynı zamanda da devlet dairesinden gelecek bir haber ya da bir işinizin olması. Oraya başvuru yapmışsınızdır, yardım bekliyorsunuzdur ya da iş başvurusu yapmışsınızdır. Bunun olacağını gösteriyor. Bakın burada da zaten e, fincanımızdan telveler aşağıya doğru düşüyor. İnşallah sıkıntılar, üzüntülü e, durumlar geride kalacak. Nedir? Maddi kayıpların da kısa sürede telafi edilmesi ya da bu parasız durumların geride kalması. Daha rahat, daha sosyal hayatın sizi beklediğini e, söyleyebilirim.
Burada tabii e, bir tane de kartal başı var tam ortada. Nedir? Bir insanın size zulüm yaptığı, size yanlış yaptığı ya da tehdit ettiği, e, yani bir türlü bu döngüden ya da bu durumdan kurtulamadığınız, bu anlamda korkularınızın olduğu. Ama aynı zamanda diyor ki e, bir dost sayesinde ya da bir arkadaş sayesinde, hemen yukarıda köpek var çünkü, bu durumdan kurtulacağınızı, size yardım edeceği, bu düşman gibi görünen, size eziyet eden ya da tehdit eden insana boyun eğmeyeceğinizi ya da bu kişinin artık sizin yakanızdan tamamen düşeceği.